Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi o zaman hadi başlayalım çabucak, çünkü çok bekletirsek yerim depolama doluyor. Anne uyansın ilk başta. Sabah olmuş sonunda. Kızım. Hadi uyan anneciğim. Anne video çekeceğim. Arkadaşlar arkadaki seslerden özür dilerim. Annem yapıyor. Anneciğim istersen yani video çek. İstediğini yapsan. Kıyafetini giydireyim. Video çek en iyisi olur mu? Oluyor anne. Hı. Hadi o zaman gel. Kamerayı yere koy bence. Evet, yere koyacağım. Bazen elimden kayıyor, düşüyor. Hı, geldim. Ha, daha da hoş geldik anne. İşte geldik. Kızım bir kıyafet giyin. Anne ne giysem bilmiyorum ki, bunu mu giysem yok. Kızım bence onu giyme ya. O çok şey geliyor. Tamam. Evet anne ya, doğru diyorsun aslında. Bunda. Şunları da yan yana koyayım. Da şu kıyafetimi şimdi. Ay hala sen mi uyandın? Evet, size bakacaktım. Arkadaşlar halayı yanlışlıkla uyandırdım. Anne şunu takacağım. Kızım tamam, bir günlük takabilirsin. Neden ki böyle kışmış gibi baktın? O kadar da sana onları yakıştıramıyorum da. Tamam o zaman. Takmayayım, bence de yakışmıyor. Ay. Anne bir de bunun şapkasını takayım şimdi. Heh, tamam. Kızım ben de hemen giyineyim. Kahvaltı edelim, sonra video çek. Arkadaşlar bu arada evimi yeniledim. Tamam. Arkadaşlar bir de Emir adlı bir tane şey geldi. Çocuk abisi olacak Pelin'in. Halayı tanıyorsunuzdur herhalde. Başka kişiler de getirdim. Mesela bu geldi. Bunu da şimdi yerine götürelim bir. Yukarıda onun yeri var.
Tamam kızım, ben de giyinim. Artık videoya kayıta başlatabiliriz yani. Tamam biz çıkalım. Hı, geldik. Hadi kızım istediğin yerde çek şimdi. Hatta çekmeyeceğim anne. Boşuna mı onları giydirdin? Bari parfümünü sık da bir yere çıkarız belki. Tam parfümünü sıkayım bak. Anne sen sık ya. Bana gelmiyor bu. Şimdi sana geliyor. Bak bak bak. Kızım neyse hadi al bir çanta. Hani bir çantam bunlar ya. Üf, çok çantam var benim. Bir bilsen. Hello Kitty'yi almayacağım. Anne benim de yakında okulum başlıyor. Evet kızım senin de yakında okulun başlıyor. Evet. İki kalem. Çocuk. Sen de yakında okula gidiyorsun yani. Telefon alayım anne. Gerçi 14. sınıfta falan kullanmam gerekiyor ama. Neyse. Kızım sen şimdi onları al ama o kadar da fazla şey yapmayacağız. Dur ben senin kitaplarını getireyim. Canım benim, canım benim. Akıllı uslu canım benim. Hani tamam annecik canım benim.
Gençler. Come please.
Tamam çantan hazır.
Gençler.
Arkadaşlar arkadaki seslerden özür dilerim gene annem.
Memoria.
Ne var ya? Ne? Yemek mi hazırladın içeride?
Bu da babam.
Come please diyorum. Come please.
Tamam anneciğim. Bence sen bunlarla git. Çünkü bugün ne taşındı okulun?
Kızlar, anneniz İngilizce konuşmuyor.
Aa, evet. Bugüne taşındı okulun. Hadi bay bay o zaman git sen. Tam gideyim ben.
Nerede benim büyük kızım?
Al telefonu.
Cemil.
Tamam. Kızı da gönderdiğime göre servisine herkesi bir güzel uyandırayım.
İngilizce konuş. Tam
Arkadaşlar burada dur. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemek yedik, geldik. Ama onun karakterleri değil gerçekten. Kahvaltı yaptık, geldik. Her neyse. Şimdi anne geldi. Babayı uyandıracak. Çünkü o da ona yardım edecek bir taraftan.
Aynen. Ergün öğretmen bir gün sorarsa aynen dur gideceğim diyorum, tamam mı?
Furkan, hadi Furkan uyan. Uyumadığını biliyorum. Ya şu an kesin ama kesin şaka yapıyorsun. Nereden bildin ya? Üf. Tamam gıcık mısındır nesindir ya. Tamam be uyandım. Üf. Hadi gel. Kıyafetini giy de bana burada yardım et. Ablanı da uyandır üstelik. Hizmetçiyim Azra'yı da uyandır, Azra Hanım'ı. Azra Hanım uyanabilir misiniz? Ay doğru hemen işime koyuluyorum. İsterseniz siz yapın, isterseniz de ben yapabilirim. Bugün tatildesiniz, gidebilirsiniz. Teşekkür. Durun arkadaşlar, bu arada pardon. Azra'ya bir çanta. Ben hemen gideyim peki o zaman. Teşekkür, evde bizi öyle, beni öyle güzel güzel bıraktığınız için kaldım. Çok iyi bir gün geçirdirdiniz bana. Bay bay. Bay bay. Tamam o zaman hadi biz yemek yapalım da. Bu ne kadar azlık. Her neyse senin üstünü değiştir. Tam ben üstümü değiştiriyorum.
İyi yap o zaman.
Geldim üstümü değiştireyim. Bir uyandırayım. Beni markete gideyim en iyisi ya. Yok markete gitmeyeyim şimdi, bu çok kızar bana, neden benden markete gittin diye. Bağırır bana gıcık. Ay gıcık. Abla abla hadi uyan. Uf, tamam be uyandım, çık da bir giyineyim. Kardeşiz ya, ne olacak? Bana ne? Uf, ne oldu? Hiçbir şey. Sadece şapkanı dener misin dedim. Demek istedim. Bu şapka bana çok az yakışıyor ama hatıra. Alamazsın. O pembe şeyi ben almam, pembe şeyi. Hadi oğlum uyan. Aa, bugün okul yok değil mi baba ya? O gıcık okul. Oğlum yok yok. Mutlu ol. Aa, yok mu? Evet. Hi hi. Her neyse giyin oğlum geldi. Ne giyeceksin?
Neyse bir şeyle.
Söylemek. <laughs> Gel oğlum. Arkadaşlar oyun donuyor biraz.
Pelin kardeşim neredesin? Pelin! Kızım neredesin gene? Kızım! Ha, doğru ya, okulda o tatlım. He, okulda, ben de bir anda unuttum ya. Tamam. Ay gel tatlım. Ay ne oldu ya? Ay tatlım ne oldu ya? Hemen gel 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 canım benim. Şuradan limondan süt iç. Ay emziğini çıkaralım. Ne oldu ya? Yemem anne. Oo, mis gibi. Evet mis gibi değil mi? Isıtalım istersen. Yok işitelim. Tamam o zaman arkadaşlar, ben şuradan hemen sizin için ısıtma makinesini alayım. Peki ısıtma makinen. Isıtalım tatlım ya benim. Ay dur. Dur. Sen şimdi şurada dur. Ay tatlım. Ay ya ne oluyor? Ay gıcık mıdır nedir bu oyun? Durun arkadaşlar hemen hemen hemen. Oradaki eşyaları alamam ama şimdi. O zaman ben böyle yapayım en iyisi. Böyle kalır. Bir tatlım ısındı. Şimdi içirebilirim. Ay ya bir çekil. Kızım hadi gel. Anneciğim. Tamam. Ay ne oluyor? Ay. Ay çok değişik şeyler oluyor bu aralar. Evet canım oldu. Pelin ablam nerede? Abim burada. Pelin ablam nerede? Emre abim. Daha doğrusu ablam nerede? Ablam okulda. Hey tamam. İyi iyi. Evet iyi öğreniyor. Akıllı bir çocuk. Aa! Tamam gel tatlım sana. Ne oldu? Ne oldu? Hani bir canım acıdı gel. <laughs> Ay tatlım. Ay, çok özür dilerim. Benim suçum hepsi. Yok anne senin suçun değil geçti. Tam o zaman. Mama yok. Arkadaşlar. Hemen alıyorum, hemen alıyorum. Hemen alıyorum. İki tane mama alayım.
Hemen sizin için yapayım ben. Hemen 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 tamam. Tamam gel tatlım mama. Mamalarını da koyalım. Buzdolabına koyuyoruz. Tövbe tövbe. Ay bardağında da su doldururuz. Ay tatlım tatlım tamam ağlamam. Arkadaşlar şu an videomuz bu kadardı. Devam gelmesini istiyorsanız abone olup like atar mısınız? Yorum yazar mısınız? Videomu beğendiyseniz bunları yapar mısınız? Ve yavaş yavaş yine ev eşyalarını alırız veya böyle daha değişik şeyler de alırız. Oyunum kasarsa özür dilerim. Biraz ev dolu olduğu için olabilir. Sizin için bayağı iyi ödeller, modeller yapmaya çalıştım. Her neyse. Bye.